Hüseyin Kuşçu, Ege Önder, Keremcan Çalışkan, Kadir Söğüt, Eren Göl. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yazdım yeterlidir. Geçelim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Her iki sarı da kaçtı. Bağdadiler de yukarıya çıktı. Bakın bir tanesi şurada.
Bak bir tanesi orada orada. Bak o çatıda.
Şu Bağdadileri bir indireyim de. Bak onlar da gider ha. Onların da kanatları geldi ya. Bak bir tanesi bak geliyor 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 geliyor. Bak baba gitti. Şuraya gitti. Daha yeniler. Kaçarlar, ikisi de gider. Şunları bir Emir, şunlar bir insin aşağıya. Bunlar gitmesin. Bir dakika. Ha tamam tamam tamam, bekle. Bekle, onları indireceğiz inşallah. Çık oradan, çık oradan, çık oradan, çık oradan, sen çık oradan. Kuşları görsünler. Nerede o? Bir tanesi şurada. Bir tanesi burada. Bak bir tane geldi.
Aa bu geldi.
Tamam dur bir saniye. Bekle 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 bekle.
Bu mu geldi?
Aa, şuraya indi. Emir hafif bir yem atsana yere. Hafif bir yem at, kameraya geç. Bana bırak onlar. Giderler ha.
Şu nasıl bir şey ya?
Dur oğlum, açla, aç olmaları iyi. Yoksa inmezler onlar buraya. Bak ikisi de oraya indi. Görüyor musun?
Şimdi o yavru olan bunu getirecek.
İnşallah. At at at, yem at. Yem at, yem at, yem at.
Kalk.
Gel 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 gel. Fazla atma, fazla atma. Tamam birisi geldi. Kim bu? İnerse tabii. Hadi in, hadi in.
Aa o da geldi.
Aferin. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Zor, biraz zor. Dur. Yemi görsün, yem yediklerini görsün, insin. İyi arkadaşlar, en azından var ya böyle iyi yapıyorum. Yoksa bunları indirebilmem imkansız gibi bir şey. Tamam. Aç olmaları çok iyi. Aç olmasalar var ya bu kuşları hayatta yere indiremez. Buraya köşeye Bağdadilerin yerde olması kötü. Bağdadiler yerde olması süper olacaktı.
Bağdadiler az önce o da kalktı dişisi. İndirdik sonradan.
Yanaştırmıyor abi, yanaştırmıyor.
Onu yakala sen, erkeğini yakala.
Zaten öyle yapacağım. Önce bunu yakalayayım.
Onu yakalarsın.
Sonra hamle yapacağım da.
Nasıl yakalayamadın ya?
Ayağımı vurdu. Ayağımı Gidecekler ha. Her ikisi de gidecek. Oh. Ay no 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 no.
Bakın bak bahanelere bakın arkadaşlar.
Alo ayağım ayağım ayağım.
Bahanelere bakın yakalayamadı diye.
Parmağımı kırdım. Böyle ani insanın parmağı böyle yere değiyor ya. İnin aşağı sizin ağzınıza tükürürüm ha.
<laughs> Ben yakalarım.
Gelsin gelsin. Yukarıya bakıp duruyorlar ha. Ama burayı da artık kesmişler. Burayı da artık evleri olduğunu farkındalar.
Biri orada, biri burada.
Kanları sağlam.
Bu zor, bu çok zor bunu yakalamak.
Yem yedikleri yeri unutmuyorlar. Görüyor musun? Hadi. Yavruyu da koyarsın.
Bakın orada arkadaşlar.
Yok abi yok, yanaştırmıyor eşek ya. Yanaştırmıyor ya.
Yine biri orada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu da kaçakçı sözde. Bir kuşu tutamıyor ya. Bir kuşu ya.
İki tanesini tutacağım. Bu da sana kapak olur. Al gitti, al gitti, al gitti, al gitti.
Aa gitti.
İkisi de gitti. Al gitti. İkisi de gidiyor.
İkisi gitti. Bak bir tanesi şurada.
Emir, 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 Emir. İkisi de gidiyor. Kutu nerede? Kutu nerede?
Buna bak ya.
Bu sanki alışmış. Bu yavru alışmış gibi.
Bakın arkadaşlar o erkek.
Bölüğü de daha uçurmadım. Bölüğü uçursaydım bölüğü çıkartırdım. Hemen 2 dakikada indirirdim de onu.
Bölü uçursan giderler.
Bölüğü kaldırdığım dakika, çıkardığım dakika bölük onları alır.
Peşine verirler. Şu böyle cicik olan arkadaşlar. Şu o dişi, o erkek.
O erkek çıkacak haberli. Gelecek. Gel, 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 gel.
Bu gitmeyecek gibi. Bu gitmez.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi, hadi gel. Kapıyı.
Gel.
Tamam, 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 tamam. Aç olmaları iyi. Bak karınlarını doyururlarsa gider. Ben biliyorum. Yerde bir yem var ya, o kötü. Kepçemi ver.
Bunu yakalayamazsın kepçeyle.
Şimdi yakalayacağım kepçemi.
Yakalayam bak gördü direkt gitti.
Şuraya kepçemi koyayım mı?
Varem kanser etti beni ya. Burayı da artık sahiplenmişler ha. Öyle gözüküyor.
Önce sen bence şu erkeği yakala.
Yok oğlum ya.
Sürekli bu iniyor.
Yavru insin, yavru koyayım. Zaten galiba
İşi bozan o.
sırtını döndüğü dakika koyacağım onu. Sırtını döndüğü dakika koyacağım ben sana dedim de. Sırtını döndüğü dakika koyacağım dedim.
Halim halim halim. Aha tamam orayı. Aa gitti.
Ha gitti. Gel gel gel. Sırtını döndüğü dakika sana dedim koyacağım.
Ulan dedim yakalayamadın ha. Kepçe tersi.
Ulan ben kepçeciyim lan sen.
Ya bırak bu işleri çakma. Bunlar da kanatları gelmiş arkadaşlar.
Benim gibi kepçeci adam mı var havada yakalıyor.
Aynen aynen.
Millet yerde yakalayana kadar canları çıkıyor. Ben havada yakalıyorum bak. Gördün.
Ona bakarsak biz de kepçesiz havada yakalıyoruz yani.
He.
Hehe. Biz de kepçesiz yakalıyoruz.
Doğru.
Kuş nereye gitti? Nereye gitti? Şu an biliyor mu nereye gittiğini?
Bir gelsin yere konsun sırtını dönsün iş biter.
Şuraya gitmiş olabilir mi arkadaş? Bakayım. Yo oraya da gitmemiş. Arkadaşlar gitti.
Hemen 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 bölüğü çıkar, bölüğü çıkar. Onu iki
Aa bak gidiyor.
bölüğü çıkar, bölük, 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 bölük.
Gel uçuracağız böyle mecburi arkadaş.
Posta gitti, bölüğü bırakıyoruz. Hızlı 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 bekleme yapma. Hızlı hızlı hızlı. Bırak kalksınlar. Belki alırlar onu ya. İnşallah alırlar. Bölüğün hepsi de havada değil ha. İnşallah alırlar ya. En son şu tarafa gitti de. Bölük burada. Bölük geliyor ama yok.
O böyle gitti. Şöyle gitti. Sağ yaptı.
Kaç seferde gelecek gibi yaptı. Sonra ben biliyordum kendine yol yapıyor. Gidecek belliydi.
Böyle getirdi.
Getirdi bölük.
Getirdi.
Bak geliyor. Şu mu?
Ha.
Aha bu. Bak getirdi. Çok şükür. Son anda arasına girdi. Emir, Emir yemleme yap. Emir yemleme yap indir. Emir yemleme yap. Ulan var ya. Aferin lan bölük sana. Bölük benden daha iyi kaçakçı yemin ederim.
Bir de az kişiydi arkadaş.
Emir, Emir al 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 al. Al al bir de az kişi. Hepsini de fırlatmadım. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan hadi. Hadi lan hadi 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 hadi. Geldi, gelirse artık pişti. Gelirse artık pişti. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Gel, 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 gel. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi ya Allah, bismillah, ya Allah, bismillah.
Hadi lan bütün bölük indi, sen daha yoksun ya. Gel gel. Son anda arasını aldı ha, son anda. Tam kayacak gidecekti ki son anda arasını aldı. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Hadi bakalım hadi. Yem at, yem at, yem at, yem at. Yem hafif at, hafif at. Heh, gelecek gibi yapıyor. Hadi Emir. Gidecek ha. O kuş gidecek, öyle gözüküyor. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Ya Allah, bismillah, ya Allah, bismillah. Gidecek. Giderse bölük de yerde işimiz biter ha.
Ya bölüğü birden kaldırırız. Kalktığı dakika sabunya yönel ha.
Ha?
Kalktığı dakika sabunya yönel, sabuniyi kaldır, sabuni direkt yol alıyor zaten. Şu an bakıyor. Bekliyoruz arkadaşlar.
Hadi Emir geliyor, Emir geliyor. Tamam, çok şükür. Tamam, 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 tamam.
Bir de kamerada yakalasam.
Çok şükür. Bu diğer sarıdan daha güzel arkadaşlar. Bu diğer sarıdan daha güzel. Öbür yavrudan daha güzel. Bunun gitmesini hiç istemiyorum.
Bunun gözü yemyeşil arkadaşlar.
Aynen öyle. Gözleri çok güzel.
Bakın orada.
Dur ben gel. Elime de alışmış da elimde de yemek yiyordu biliyor musunuz? Bak yine geliyor, göreceksiniz bak. Gördünüz mü? Ha. O normal. Tabii. Ben onu bırakır mıyım ya? Bölüğü saldım. Bölük onu aldı getirdi. Yoksa gitmişti. Şu gözleri görüyor musunuz maşallah? Allah nazardan saklasın inşallah. Bize hediye edene tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten hani gitmesini hiç istemiyordum. Hele ki hediye olması benim için çok kıymetliydi. Çok şükür kuşumuzu indirdik gerçekten.
Bak ya.
Yani son dakikalar dedim gitti artık dedim gitti. Umudu kestim. Bölüğü fırlatınca bölük çok şükür araya aldı onu ve getirdi.
Bölük böyle son saniye böyle çatıya böyle sıfıra geldi.
Bölük onu sıfırladı aldı biliyor musun?
Böyle çatıya sıfırladı kalktı getirdi öyle.
Aynen öyle. Sıfırladı aldı getirdi onu.
Helal olsun. Benden daha iyi kaçakçı oldunuz oğlum. Benden daha iyi kaçakçı oldunuz. Benimle takılan <laughs> benim gibi kaçakçı oluyor. Kuşlarım bile <laughs> harbiden eşek sıpaları var ya, zımba gibi oldular maşallah. Allah nazardan saklasın. <laughs> Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.